Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben bu şekilde bir amigurumi kalp örmüştüm. Ee, bunu artan iplerle yaptım. Ee, çok kolay. Şimdi nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Bunu anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Farklı yerlerde de gene kullanabilirsiniz. Ben zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın bu kısmında üç tane oldu. Şimdi karşıya atlıyorum. Ben şaşırmamak için böyle bir ip kullanıyorum. Bu sırada gördüğünüz gibi bütün deliklere çift batıyoruz. Sayımız on iki olacak. Evet, sırayı bitirdim. Şimdi üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada ise bir sık iğne, bir artırma. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Ben birinciyi yaptım. Bakın aynı deliğe iki sefer battım. Bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne, bir artırma. Evet, bu şekilde ve bu sırada iki sık iğne, bir artırma.
bir, iki, bir artırma ve bu şekilde şuraya kadar devam edelim, bitirelim. Evet, şimdi sırayı düz örüyoruz. Bakın artırma, eksiltme hiçbir şey yapmıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, şimdi bakın ben üç sıra düz bir şekilde ördüm. Şurada bakın artırmam var. bir, iki, üç. üç sıra düz bir şekilde ördüm. Aynısından bu şekilde iki tane örüyoruz ve bunları birleştiriyoruz. Bir tane ileri gidiyorum bunda ve bunda örmeye başlıyorum. Ee, buraya geldim bakın. Gene buraya battık sonuncusuna. Şunu battığımız yerden alıyoruz bir tane. Bir tane şuradan, bir de buradan dört tane oldu. Ve hepsini birlikte bakın söküldü. Hepsini birlikte bu şekilde çektim. Böyle de sıkıştırdım. Şimdi buradan devam ediyorum. Evet, buraya kadar geldim. Şimdi ben bu ipimi çıkarayım. Şuraya takacağım. Taktım. Ve devam edeceğim. Bakın bu ikinci sıra olmuş oluyor. Ee, üçü örelim, dördü örelim. Düz bir şekilde tekrardan anlatmaya başlayayım. Evet. Bakın.
Şimdi ben dört sırayı tamamladım. bir, iki, üç, dört sıra düz bir şekilde ördüm. Şimdi eksiltmeye başlayalım. Bu ikinciydi. üç, dört, beş, altı ve bir eksiltme. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir eksiltme. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, ben sıramı tamamlamıştım. Şimdi düz bir şekilde örelim. Bir sırayı bu şekilde tamamlayalım şuraya kadar. Evet, ben sıramı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, bir eksiltme. bir, iki, üç, dört, beş, bir eksiltme. Sırayı tamamlayalım. Ee, bu sırayı da düz bir şekilde örüyoruz. Evet, bir sıra düz ördüm. bir, iki, üç, dört, bir eksiltme. bir, iki, üç, dört, bir eksiltme. Bu sırayı tamamlayalım bu şekilde. Sıramı tamamladım. Şimdi bir sıra daha düz örüyorum. Sırayı tamamlayalım. Şuraya gelelim. Ben sıramı tamamladım. bir, iki, üç, bir eksiltme. bir, iki, üç, bir eksiltme. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Şimdi bir sırada düz örelim.
Buraya kadar gelelim. Şimdi ben sıramı tamamladım. Evet, sıramı tamamladım. bir, iki, bir eksiltme, bir, iki, bir eksiltme. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, şimdi ben sıramı tamamladım. Bir sıra düz örelim. Bu şekilde ben içini elyafla doldurdum. Bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme. Sırayı tamamlayalım. Şimdi ben sıramı bitirdim gene. Bu sırada hep eksiltme yapıyorum. İpimi kopardım. Şunu da artık çıkartıyorum. Ve ben şuraya böyle bir zincir yapıyorum. Evet.
Sizler de bu şekilde elinizde kalan ipleri değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.